Bugünkü konumuz Türkiye'nin siyasi kalbinin attığı yer, Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Evet, meclis.
Elimizdeki kaynaklar anayasa hukuku ve vatandaşlık bilgisi notları. Yani bolca kural, sayı, teknik terim var.
Oldukça yoğun metinler.
Aynen. Ama bizim görevimiz bu kuralların ruhunu anlamak. Bir milletvekili neden dokunulmazdır mesela? Ya da bir kanun Cumhurbaşkanı'nın masasına gelene kadar hangi maceralardan geçer? Bu teknik metinlerin arkasındaki güç dengelerini, o siyasi mantığı sizin için çözmeye çalışacağız. Hazırsanız meclisin kulislerine doğru yola çıkalım.
Harika bir çerçeve. İşe en temelden, yani meclisin sahip olduğu o devasa gücün yasama yetkisinin karakterini anlayarak başlayalım bence.
Olur. Nereden başlayalım?
Kaynaklar üç temel özellikten bahsediyor. Genellik, aslilik ve devredilmezlik.
Kulağa biraz teknik geliyor.
Aslında mantığı çok basit. Genellik ilkesi diyor ki, meclis anayasaya toslamadığı sürece aklına gelebilecek her konuda kanun çıkarabilir. Sınırı yok yani.
Her konuda.
Evet. Aslilik ise şu demek, meclis bir konuyu düzenlemek için kimseden izin almak veya bir ön işlem beklemek zorunda değil. Doğrudan konuya dalabilir.
Anladım.
En önemlisi de bence devredilmezlik. Anayasa diyor ki, bu gücün tek bir sahibi var, o da millet adına meclistir. Yani bu gücü ne Cumhurbaşkanlığına, ne bakanlıklara, ne de başka bir kuruma ödünç bile veremezsin.
Bu çok net bir çizgi.
Kesinlikle. Gücün anahtarının kimde olduğunu netleştiren bir mühür aslında.
Gücün anahtarı mecliste, yani o anahtarı kullanan 600 milletvekilinde. Peki bu kilit göreve kimler gelebiliyor? Kaynakları incelerken temel şartlar oldukça net görünüyor. İşte Türk vatandaşı olmak, en az ilkokul mezunu olmak gibi.
Evet, o standart şartlar var tabii.
Ama benim asıl gözüme çarpan ve beni şaşırtan bir detay oldu. 2017 değişikliğiyle seçilme yaşı 18'e indirilmiş.
Evet.
Yani liseden yeni mezun olmuş birinin teorik olarak milletvekili olmasının önü açılmış. Bu çok radikal bir değişiklik değil mi?
Kesinlikle radikal. Ve bu sadece hani gençlerin siyasete girmesinin önünü açan sembolik bir değişiklik de değil. Bunun arkasında siyasetin demografik yapısını değiştirme potansiyeli yatıyor.
Nasıl bir potansiyel?
Teorideki fikir şu, Z kuşağının sorunlarını, hayata bakışını en iyi anlayacak kişinin yine o kuşaktan biri olabileceği varsayımı.
Pratikte ise tabii bu durumun partilerin aday listelerine ne kadar yansıdığı o ayrı bir konu.
Bir de askerlik konusu var. O da değişmiş.
Eskiden askerliğini yapmış olmak gibi katı bir kural varken şimdi tecil ettirmiş olmak yeterli. Bu da genç erkek adayların önündeki önemli bir engeli kaldırdı.
Bir de madalyonun öbür yüzü var. Asla milletvekili olamazlar listesi.
Hmm,
Kaynaklar zimmet, rüşvet, hırsızlık gibi yüz kızartıcı suçlardan veya terör eylemleri gibi devlet aleyhine işlenen suçlardan hüküm giyenlerin affa uğrasalar bile vekil olamayacağını söylüyor.
bu anlaşılabilir.
Doğru, bunlar ağır suçlar.
Ama bir kural var ki beni gerçekten durup düşündürdü. Hakimler, savcılar ve üst düzey komutanlar. Milletvekili adayı olmak için istifa ettiklerinde eğer seçilemezlerse görevlerine geri dönemiyorlar.
Evet, bu çok çarpıcı ve gerçekten ağır bir kural. Yani bir hakim siyasete girme hayaliyle onca yıllık kariyerini ve güvencesini tamamen yakmak zorunda kalıyor. Anladığım kadarıyla amaç yargının ve ordunun tarafsızlığını korumak.
Temel amaç o, evet.
Ama bu kadar ağır bir bedel, bu alanlardaki nitelikli ve tecrübeli insanların siyasete girmesinin önünde dev bir engel oluşturmuyor mudur? Bu konuda bir tartışma yok mu?
Olmaz mı? Bu hukukçular arasında sürekli tartışılan bir konu. Dediğin gibi bir yanda caydırıcılık argümanı var. Deniyor ki eğer geri dönüş yolu açık olursa bir hakim veya general gelecekte siyasi bir koltuk kapma umuduyla görevdeyken belli bir siyasi partiye göz kırpabilir.
Kararlarını ona göre verebilir.
Aynen. Bunu engellemek için köprüleri tamamen yakmaları isteniyor. Ama diğer yandaysa senin de işaret ettiğin gibi nitelikli insan kaybı argümanı var. Hukuku veya savunma stratejilerini en iyi bilen insanların tecrübelerinden meclisin mahrum kalması gibi bir sonuç doğurabiliyor.
İki tarafın da argümanı güçlü.
Çok güçlü ama anayasa koyucu tercihini birincisinden, yani tarafsızlığın korunmasından yana kullanmış.
Bu dokunulmazlık ve sorumsuzluk zırhı gerçekten de bir milletvekilini neredeyse hukuki anlamda bir süper kahraman gibi koruyor. Peki bu zırhı giymeye hak kazanmak için o zorlu yoldan yani seçimlerden nasıl geçmek gerekiyor? Meclisin kapıları kimlere, nasıl açılıyor?
Meclisin kapıları temelde iki tür seçimle açılıyor. 5 yılda bir yapılan genel seçimler ve istisnai durumlarda yapılan ara seçimler.
Bir de erken seçim var tabii.
Evet, siyasetin en heyecanlı anları genellikle erken seçim kararlarıyla yaşanıyor. Bu kararı hem meclis hem de Cumhurbaşkanı tek başına alabilir. Ama meclisin karar alabilmesi için 600 vekilin en az 360'ının yani 5'te 3'ünün evet demesi lazım.
Burada aklıma takılan bir şey var. Neden bir meclis veya cumhurbaşkanı görev süresinin dolmasını beklemeden kendi kendini feshedip seçime gitmek istesin?
Bu siyasi bir risk değil mi?
Tam olarak öyle. Büyük bir kumar aslında. Genellikle iktidardaki güç, kamuoyu anketlerinde rüzgarı arkasına aldığını düşündüğünde bu popülerlik dalgası sönmeden seçimi erkene alıp zaferini garantilemek ister.
Veya bir kriz anında.
Veya tam tersi, siyasi bir kriz çıktığında, bir tıkanma yaşandığında bu düğümü ancak millet çözer diyerek topu halka atmak için bu yola başvurulur.
Anladım.
Kritik nokta şu, kararı kim alırsa alsın sadece kendi geleceğiyle oynamıyor. Meclis erken seçim kararı alırsa Cumhurbaşkanı seçimi de, Cumhurbaşkanı karar alırsa meclis seçimi de otomatik olarak yenileniyor.
Yani kaderleri birbirine bağlı.
Aynen öyle. İki makamın kaderi birbirine bağlanmış durumda.
Peki ya ara seçimler? Onlar daha teknik galiba.
Evet, onlar siyasetin manşetlerinde pek yer almaz ama demokrasinin işleyişi için önemli. İki zorunlu hali var. Birincisi, eğer meclisteki koltukların %5'i yani 30'u boşalırsa alarm zilleri çalıyor ve 3 ay içinde o boş koltuklar için seçime gidilmesi gerekiyor.
İkincisi neydi?
İkincisi daha dramatik bir durum. Diyelim ki bir ilin veya seçim çevresinin mecliste hiç vekili kalmadı. O zaman o ilin mecliste temsilsiz kalmaması için 90 gün sonraki ilk pazar günü orada mutlaka seçim yapılıyor.
Anladım. Bu ertelenemiyor yani.
Bu genel seçime bir yıl kalmış olsa bile ertelenemeyen bir kural. Son olarak Türkiye'deki seçim sisteminin de hani nispi temsilin %10 ülke barajlı D'Hondt sistemi olduğunu da belirtelim.
Bir saniye. D'Hondt sistemi dedin ve geçtin. Eminim birçok dinleyicimiz benim gibi bu terimi duyuyor ama tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyor. Bu sistemin pratikteki etkisi ne?
Çok iyi bir noktaya değindin. D'Hondt, en basit tabiriyle partilerin aldığı oyları milletvekili sayısına dönüştüren bir matematiksel formül. Her partinin oyu önce 1'e, sonra 2'ye, sonra 3'e diye bölünür ve en yüksek sayılardan başlayarak vekillikler dağıtılır.
Peki bu neyi sağlıyor?
Bu sistemin en bilinen özelliği, genellikle en büyük partilere fazladan bir iki vekil kazandırarak mecliste yönetilebilir çoğunluklar yaratma yani istikrarı destekleme eğiliminde olmasıdır.
İlginç.
Seçim sonuçları analiz edilirken X partisi %30 oyla vekillerin %35'ini aldı gibi yorumların arkasında genellikle bu D'Hondt sisteminin matematiksel etkisi yatar.
Anlaşıldı. Yani oyları vekillere dönüştürürken büyük partileri biraz kayırıyor diyebiliriz. Peki seçimler yapıldı, 600 vekil meclise girdi. O devasa mekanizma kendi içinde nasıl işliyor? Mesela meclisi kim yönetiyor?
Meclisin Kaptan Köşkü Başkanlık Divanı. Meclis başkanı, vekilleri, katip üyeler ve idare amirlerinden oluşur. Ama asıl kilit figür meclis başkanı.
Seçimi nasıl yapılıyor?
Seçim süreci de makamın önemini yansıtacak şekilde oldukça katmanlı ve gizli oyla yapılıyor. İlk iki turda genelde kimse kazanamaz çünkü seçilmek için gereken 400 oy.
Çok yüksek bir baraj.
Evet, yani neredeyse tüm partilerin uzlaşması anlamına geliyor. Asıl pazarlıklar ve siyasi manevralar üçüncü turda başlar. Oylamalar arasındaki kulisleri bir görseniz, siyasetin ne kadar dinamik bir satranç oyunu olduğunu anlarsınız.
Üçüncü turda kaç oy gerekiyor?
Üçüncü turda 301 oy yeterlidir. O da olmazsa en çok oy alan iki aday son tura kalır ve kim bir oy fazla alırsa o başkan olur.
Kaynaklarda ilginç bir kural dikkatimi çekti. Siyasi partiler meclis başkanlığı için grup olarak aday gösteremiyor, adaylar kişisel olarak başvuruyor. Neden böyle bir kural var?
Çünkü meclis başkanı seçildiği an partisinden boşanmak zorunda. Artık sadece kendini seçen partinin değil, 600 vekilin tamamının, dolayısıyla tüm milletin başkanıdır.
Tarafsız olmak zorunda.
Kendisi yönettiği oturumlarda oy kullanamaz. O çekiç elindeyken kendisi bir hakemdir, oyuncu değil.
Anladım. Başkan vekilleri de mi böyle?
Başkan vekilleri de sadece yönettikleri oturumlarda bu kurala tabidir.
Peki, gelelim meclisin en temel işine, karar almaya. Kanunlar, önergeler, bunlar nasıl oylanıyor? Her karar için yüzlerce vekilin uzlaşması mı gerekiyor?
İşte burada meclisin karar alma mekanizmasını bir piramit gibi düşünebiliriz. En altta günlük işler ve sıradan kanunlar için gereken basit çoğunluk var.
Nedir o?
Kural şu, toplantıya katılanların yarısından bir fazlası evet derse işler yürüyor. Ama anayasa bir emniyet freni koymuş. Bu sayı hiçbir zaman 151'den az olamaz.
Yani katılım çok düşükse karar alınamıyor.
En az 151 gerekiyor. Bu, meclisin çok düşük katılımlarla kritik kararlar almasını engellemek için.
Peki piramidin tepesinde ne var?
Piramidin tepesine çıktıkça, kararların ağırlığı arttıkça gereken oy sayısı da tırmanıyor. Yani nitelikli çoğunluk gerekiyor. Anayasayı değiştirmek veya genel af çıkarmak gibi tarihi kararlar için 360 vekilin.
5'te 3.
Evet, meclisin tam 5'te 3'ünün uzlaşması şart. Piramidin zirvesinde ise bir cumhurbaşkanını veya bir bakanı Yüce Divan'a yani Anayasa Mahkemesi'ne yargılanmak üzere göndermek gibi olağanüstü bir karar var ki,
Onun için kaç oy lazım?
bunun için 400 vekilin yani neredeyse rakip partilerin bile aynı yönde oy kullanmasını gerektiren devasa bir çoğunluk aranıyor. Bu barajlar, bu tür kararların bir siyasi hırsla değil ancak çok geniş bir milli mutabakatla alınabilmesini sağlamak için var.
O zaman en klasik sürece gelelim, kanun yapımı. Bir fikir nasıl oluyor da hepimizi bağlayan bir kanuna dönüşüyor?
Süreç, bir veya daha fazla milletvekilinin kanun teklifi vermesiyle başlıyor.
Tek bir istisna var. Devletin bir yıllık gelir ve gider planı olan bütçe kanununu teklif etme yetkisi sadece ve sadece Cumhurbaşkanına ait.
Teklif nereye gidiyor peki?
Vekillerin teklifi önce ilgili komisyona gider. Mesela eğitimle ilgili ise Milli Eğitim Komisyonu'na. Orada teklif adeta bir ameliyata alınır. Uzmanlar dinlenir, maddeler tartışılır, değiştirilir ve bir raporla genel kurula sunulur.
Asıl tartışma orada başlıyor.
Kesinlikle. Asıl büyük tartışma burada, 600 vekilin önünde yapılır. Eğer genel kurulda kabul edilirse, kanunlaşma sürecinin son durağı olan Cumhurbaşkanlığına gönderilir.
İşte burası en kritik anlardan biri. Cumhurbaşkanının önüne gelen kanunu beğenmezse ne olur?
Cumhurbaşkanının 15 gün içinde iki seçeneği var. Ya imzalayıp resmi gazetede yayımlar ve kanun yürürlüğe girer ya da aynen gerekçesini de yazarak ben bunu beğenmedim bir daha görüşün diyerek meclise geri gönderir.
Veto eder.
Bu meşhur veto yetkisi.
Peki meclis bu vetoyu aşabilir mi?
Aşabilir ancak bu veto mutlak bir güç değil. Eğer meclis geri gönderilen kanunu bu defa üye tam sayısının salt çoğunluğuyla yani en az 301 oyla hiç değiştirmeden aynen kabul ederse,
O zaman Cumhurbaşkanı yayımlamak zorunda.
aynen öyle. Artık ben bunu yayımlamam diyemez, yayımlamak zorunda kalır. Bu yasama ve yürütme arasındaki en temel güç denge mekanizmalarından biridir.
Veto edemeyeceği bir kanun var mı?
Var, tek bir kanun var, o da bütçe kanunu. Çünkü devletin harcamaları durmasın diye o kanunun mutlaka çıkması gerekir.
Kanun yapmak kadar önemli bir diğer görevi de yürütmeyi yani hükümeti denetlemek. Meclisin elinde ne gibi silahlar var bu konuda?
Dört temel denetim aracı var. Bunları etkisine göre en hafifinden en ağırına doğru sıralayabiliriz. En temeli yazılı soru.
Nedir o?
Bir vekil, bir bakana veya cumhurbaşkanı yardımcısına şu konuda ne yaptınız diye yazılı olarak sorar, 15 gün içinde cevap bekler. Bir üst seviyede meclis araştırması ve genel görüşme var. Bunlar belli bir konunun mecliste derinlemesine incelenmesi veya tartışılmasıdır. Ama hukuki bir yaptırımı yoktur.
Peki en ağır silah, yani denetimin nükleer seçeneği nedir?
Şüphesiz meclis soruşturması. Bu mekanizma, Cumhurbaşkanı, yardımcıları ve bakanların görevleriyle ilgili bir suç işledikleri iddiasıyla cezai sorumluluklarının araştırılması için kullanılır.
Yani ucu Yüce Divan'a kadar gidiyor.
Aynen öyle. Sürecin ne kadar ciddi olduğunu yine sayılardan anlıyoruz. Sadece soruşturma açılmasını teklif etmek için 301 vekilin imzası, soruşturma açılmasına karar vermek için 360 vekilin oyu Ve en sonunda Yüce Divan'a sevk etmek için demin bahsettiğimiz o 400 vekillik devasa çoğunluğun gizli oyu gerekiyor.
Kullanılması çok zor bir mekanizma o zaman.
Çok zor. Yürütme üzerindeki en ağır denetim mekanizmasıdır.
Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin duvarlarının arkasına baktık. Bir milletvekilinin seçilmesinden, sahip olduğu o özel zırha, meclisteki karar alma piramidinden bir kanunun doğum anına kadar tüm süreci anlamaya çalıştık.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi yasama, her adımı ince ince hesaplanmış kurallara ve hassas güç dengelerine dayanan kompleks bir sanat.
Kesinlikle. Ve tüm bu kuralların üzerinde hepsini belirleyen ana metin, yani anayasa var. Kaynaklarımızda anayasanın nasıl değiştirileceği de anlatılıyor. Teklif için en az 200 vekilin imzası, kabul içinse en az 360 vekilin oyu lazım.
Sonra bir de referandum ihtimali var.
Evet, hatta oylama sonucuna göre Cumhurbaşkanının değişikliği zorunlu veya kendi takdiriyle referanduma, yani halk oyuna sunması gerekebiliyor. Size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakarak bitirelim o zaman.
Lütfen.
Bir anayasanın değiştirilme kurallarının yine o anayasanın kendi içinde yazılı olması, o metnin ne kadar kalıcı veya ne kadar esnek olabileceği hakkında bize ne söyler? Kuralları belirleyen metnin kendisinin de yine o kurallarla değiştirilebilmesi, hukuk ve yönetim felsefesi açısından ilginç bir döngü değil mi?